Hamza Hamzaoğlu ile birlikte Galatasaray'da bir sezonda 3 kupa kazanan teknik direktör Fuat Buruk, Sarı Kırmızılıların Şampiyonlar Ligi macerası ve kardeşi Okan Buruk ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Ali Yiğit iyi bir futbol yöneticisi olma yönünde ilerliyor. Radyo Spor'da Özgür Sancar'ın canlı yayın konuğu olan Buruk, geçen pazar günü Okan Hoca'nın doğum gününü kutladık. 52 yaşına girdi, doğum günü yemeğini de Ali Yiğit, Okan Buruk'un oğlu, ısmarladı. Tüm aile toplandık, çok mutlu bir gün geçirdik. Ali Yiğit, futbolun idari kısmında kendini çok geliştirdi. Kulüp işleyişi, takım organizasyonu, Ali Yiğit gelecekte çok iyi bir futbol adamı olacak. Futbol bilgisi, oyuncu bilgisi müthiş. Bizi şaşırtıyor, küçüklüğünden bu yana işin içinde ve kendini çok geliştirdi. Futbolu çok iyi biliyor. Galatasaray onun için bir okul, dedi. Galatasaray ile Okan Buruk arasında sözleşme bir mesele değil, Fuat Buruk, Okan Buruk'un Galatasaray ile yeni sözleşme yapıp yapmadığı konusunda soru üzerine, her iki tarafta ne yapacağını çok iyi bilir. Okan Hoca çocukluğundan bu yana Galatasaray'da. Sözleşme Galatasaray ile Okan Buruk arasında asla bir mesele olmadı, olmaz. Konuşulacak bir konu değil. Aralarında halletmişlerdir bu konuyu. Hiç gündeme gelmedi. Onlar işlerini bilirler, şeklinde konuştu. TÜRKİYEDEBODO gibi bir takımı sadece Galatasaray yenebilir. Teknik direktör Fuat Buruk, Bodo Glimt'in yenilmesi çok güç bir takım olduğuna işaret ederek, Frankfurt maçının bir kaza olduğunu söyledik. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde nasıl oynayacağını biliyor. Liverpool ve Bodo maçlarında Galatasaray gerçek gücünü gösterdi. Galatasaray Türkiye'nin çok üstünde bir tempo ile oynadı. Türkiye'de Galatasaray dışında, Bodo maçındaki tempoyla oynayabilecek bir takım yok. Bodo Glimt Süper Lig'de her takımın içinden geçer. Galatasaray onların temposuna daha yüksek tempo ile karşılık verebilecek güce sahip olduğu için kazandı. Ne zaman sonucu alıp, onların oynamasına izin verdi, onlar pozisyona girdi. O takıma karşı ancak böyle tempo yaparak sonuç alabilirsin. Bodo çok iyi takım, dedi. Osimhen'i her takım ister. Bir futbolcudan nasıl para kazanılır herkes görür. Buruk, Osimhen böyle devam ederse, sadece Barcelona değil, her takım ister onu. En azından bir futbolcudan para nasıl kazanılır görmüş oluruz. Senelerce dünyanın en iyi oyuncularına parayı verdik, yolladık, hatta giderlerken çaba sarf ettik, kirlettik onları, şeklinde konuştu.